Penguenleri muayene ediyorlar, gerektiğinde tedavi ediyorlar. Görüntüler Güney Afrika'nın Cape Town sahilindeki penguen kliniğinden. Turistler bölgenin sembolü haline gelen Afrika penguenlerini ziyaret ediyor. Ancak penguenlerin sayıları son yirmi yılda yarı yarıya azaldı.
We have a lot of uh, influence on the colony, so the birds is now breeding, chicks uh, smaller, uh, the birds overfishing, the penguins are caught hooks and stuff.
İklim değişikliği buradaki topluluğun yaşamını değiştiriyor. Kuşlar eskisi gibi üremiyor. Aşırı avlanma nedeniyle yavrular daha cılız. Penguenler balık ağlarına takılıyor.
Everything is now letting the penguin total drop, and it's like penguin total drop, and it's like we doing something wrong.
Popülasyon giderek azalıyor. Bu, insanlığın bir şeyleri yanlış yaptığını gösteriyor.
Cape Town'daki klinik bölgede türleri korumak için inşa edildi. Klinik sayesinde her yıl yaklaşık bin penguen kurtarılıyor. yirmi bakıcı kliniğe getirilen penguenleri tedavi ediyor. İyileşen penguenler yeniden doğal ortamlarına dönüyor. Güney Afrika Kıyı Kuşları Koruma Vakfı verilerine göre yirminci yüzyıl başlarında kıtada üç ile dört milyon arasında Afrika pengueni yaşıyordu. Ancak son yıllarda bu nüfus elli bin seviyesine gerilemiş durumda.